Zeytin Dalı'ndan herkese merhaba. Bugün Beylikdüzü'nde TÜYAP'tayız. Kalabalık bir gün, kalabalık bir cumartesi. TÜYAP 39. İstanbul Kitap Fuarı'nda açılan bir serginin de mimarıyla birlikteyiz. Lütfi Özgünaydın hem fotoğrafları hem de kitaplarıyla okuru farklı dehlizlerde gezdirmeyi seven bir sanatçı. Ve evet, TÜYAP. Şimdi Lütfi Bey, 20 Yazar projesi çok kapsamlı bir proje. Onu tabii ki konuşacağım ama onun öncesinde demin sözünü ettiğim o tırnak içindeki mimar Lütfi Bey kim? Neler yaptı bugüne kadar? Bunu birazcık dinlemek istiyorum sizden.
Ya Lütfi Özgünaydın aslında bir öğretmen. Ama öğretmenliğiyle den gazeteciliğe geçmesinin nedeni çocukluğundan beri gazeteci olmak istiyor.
Evet.
Ama bir köyde yaşadığı için, köyde büyüdüğü için o günkü koşullarda çok zor bir iş.
Evet.
Sonra Hürriyet Gazetesi'nde muhabir aranıyor ve muhabir oluyor ve bütün olay öyle başlıyor. Yani muhabirlik yaparken hem edebiyatla hem de fotoğrafla buluşuyor.
Hı hı. Öyküler, denemeler değil mi?
Evet.
Hepsi koca bir hayatın içerisinde sizin kalbinizden geçerek bizlerle buluşuyor.
Evet.
Ne de iyi oluyor. Şimdi peki o zaman şunu sorayım. Hangisi sizin için ön planda? Böyle çok içinizi titreten boyutuyla yer alıyor?
Şimdi gerçekten muhabirlikle başlamamın nedeni, çünkü muhabirlikte hem fotoğraf var hem haber var.
Evet.
Ya ikisini birlikte götürüyorsunuz. İşte benim hayatımda bir muhabir hayatının şekillenmesi oldu. Yani ben neredeyim ama şimdi inanın fotoğrafta mıyım, edebiyatta mıyım? Bu halen beni çok meşgul eden bir konu. Yani işte bir bölüm insanlar diyor ki bu fotoğrafçı, bir bölümde diyor ki edebiyatçı. Yani fotoğrafçılar edebiyat alanımı daha çok dillendiriyorlar. Edebiyatta olanlar fotoğrafımı dillendiriyorlar. Fotoğrafçılar da edebiyat yönümü dillendiriyorlar. Yani ben hangisiyim? Aslında ben artık ikisiyim. Yani bu ayrımı yapamıyorum.
Evet. Evet.
Ben fotoğraf çekiyorum ve yazıyorum.
Hepsiyim diyorsunuz.
Yani evet, ikisi olmuyor.
Evet, evet.
Çünkü birinden birini bırakıp da öbürüne yoğunlaşmaya çalıştığım da oldu ama olmuyor. Yani mutlaka ikisini birlikte götürmek zorundayım. Çünkü hem yazıyorum hem de fotoğraf çekiyorum.
Edebiyatta yoğunlaşmaya çalışıyorum. Yoğunlaşmamın nedeni de sık sık İstanbul dışına çıkıp okumalar yapıyorum. Biga'da, Çanakkale Biga'da yaşıyorum yazları. Orada müthiş okumaları yapıyorum yani. Bir program yapıyorum. Çok yoğun biçimde okuyorum. Sonra sonbaharda Kemaliye'ye gidiyorum. Orada da okumalar yapıyorum. Ama fotoğraf bir noktada beni bırakmıyor. Yani o deklanşöre basınca mutlu oluyorum.
Evet, evet. Peki şimdi sizi tanıdığımdan beri bana hep edebiyatımızın çınarı Yaşar Kemal'den bahsedersiniz. Onunla nasıl başlayan bir dostluğunuz vardı? Kitaplarda nasıl buluştunuz? Size bıraktığı izler neler?
Şimdi şöyle yapalım Müge Hanım. Bir, evvela ben size teşekkür etmedim baştan.
Estağfurullah.
Hem Zeytin Dalı'na hem size çok teşekkür ederim bu zarif hareketiniz için. Şimdi bu serginin küratörü Sadık Kara Mustafa bütün yazarları işte bakarken dedi ki, Lütfi dedi, sen bu yazarlara nasıl ulaştın bu 20 kişiye? Dedim ki Yaşar Kemal gönderdi beni. Ya nasıl olur dedi. Arkamda o vardı dedi. Yani ben hangi yazarı aradımsa, bu kim? Yaşar Kemal'in dostu, Yaşar Kemal'in fotoğraflarını çeken Lütfi Özgünaydın. Yani bu benim yolumu açtı.
Evet.
Ve ben ondan, bizim onunla yani bu çalışmalara birlikte olmamız, dostluğumuzun olması, bir Mardin sergisinde bir fotoğrafınızı çekebilir miyim dedim de, yani sözümle başlayan bir ilişki devam etti. İşte bir evde çektim portrelerini, dış mekanda da çekeyim. Sonra dış mekanda çalışırken sen neden Çukurova'ya gitmiyorsun dedi. Herkes bak dedi, orada dedi, bu kadar romanı ben orada yazdım. Ve biz ertesi gün Songül'le yola çıktık. Yani evet, evet.
Songül Hanım'la birlikte.
Ve bir yıl gidip geldik. Yani gidiyoruz, çekimleri yapıyoruz, getiriyoruz, bakıyor, diyor ki şuraya da gidin, buraya da gidin. Ve öylece bir dostluk pekişti. Sonra işte İstanbul sergisi, sonra Paris sergisi, dostluklar daha çok pekişti ve birbirimizi bırakamadık. Ve evet, evet, evet.
İnce Mehmet var değil mi? Sizi birbirimizle buluşturan.
Zaten, evet.
Fransa'da çevrildiğinde. Evet.
Şimdi işte İnce Mehmet'in 4 cildi Fransızca yayınlandı. Fransa'da Gallimard Yayın Evi tarafından benim 13 tane fotoğrafımı kullandılar.
Evet.
Yani ilk defa bir o romanda Alain Bosquet bir röportaj yapıyor. O orada kullandılar.
O dostluk devam etti. Yani bırakamadık birbirimizi. Ben gitmediğim vakit neredesin, niye gelmedin? Ve gittiğimde de onu okudun mu, bunu yaptın mı? Hep beni böyle imtihana çekti. Ve ben ondan çok şey öğrendim. Yani vicdanlı olmayı öğretti bana. Vicdan duygusunu öğretti. Ben onu çok önemsedim. Yani o vicdanlı bir adamdı. Dürüst bir adamdı. Doğruya doğru, eğriye eğri. Hiç şaşmazdı. Onun için ondan tabii çok etkilendim. Yani yaşamım ondan önce işte o muhabirlik, sonra işte bir 20 yıl yöre gazetesi, Songül'le beraber Gurbet adlı bir yöre gazetesini çıkarttık deli gibi. Çünkü o muhabirlikte dedim ki ya bu olmuyor, bu gazeteciliği ben başka türlü yapmalıyım. Ve o gurbeti yaptım ve inan 1500 okuyucu çıkardım. Yani bir küçük yörenin şeyini, tirajını. Sonra tabii o edebiyat, fotoğraf bizi bırakmadı. Yaşar abiyle de tanıştıktan sonra daha çok yoğunlaştık ve o benim ufkumu başka bir yönde açtı. Yani başka kapılar açtı. Bilincimde Yaşar Kemal'le dost olduktan sonra çok öğrendim, çok etkilendim ve sonuçları da iyi oldu.
Kesinlikle. Peki şimdi isterseniz bugüne gelmek istiyorum ve elimde şimdi 20 yazar fotoğraf söyleşi kataloğu TÜYAP katkılarıyla basılmış olan hakikaten edebiyat tarihimize özel bir perspektif sunan bir çalışma bu.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Onu soracağım. Yani evet, çıkış noktası Yaşar Kemal'di ama nasıl ivmelendi ve nasıl gelişti? Neler yaşadınız?
Evet, şimdi benim çok sevdiğim, yani kardeşim dediğim Feridun Andaç.
<laughs> Evet.
Kardeş gibiyiz, o kadar yakınız.
Hep kendisini severiz.
Evet.
Sevgilerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi onunla bizim dostluğumuz sürüyor. Fakat gidiyorum, konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Dedi ki Lütfi ya, Yaşar Kemal'i yaptın ama ya bu öbür yazarları da yapsan dedi. Günümüzde dedi Ara Güler çekti ama dedi çok eski fotoğraflar. Günümüzdeki fotoğrafçıların, yani günümüzdeki yazarların fotoğrafları çekilmedi dedi. Ama Feridun dedim ben birçoğunu tanımam. Bir de çok zor bir iş. Bu kadar nasıl ulaşırım, nasıl yaparım? Dedi ki sen merak etme, ben sana danışmanlık yapacağım, seçimleri yapacağım, tanıdıklarımı arayacağım, söyleyeceğim ve böyle başladık.
Hı hı.
Feridun ilk önce işte o benim tanımadıklarımı o aradı. Sonra ben kendim sizleri tanıdıktan sonra kendim aramaya başladım.
Evet.
Ve Feridun'un danışmanlığında bu iş yürüdü. Şimdi Sizlerin fotoğrafını çektim ama Feridun dedi ki Lütfi, ve gösteriler hazırlamaya başladık. İşte İFSAK'ta, birçok mekanda, Yapı Kredi'de bu gösterileri sunuyoruz. Söyleşi yaptık sizlerle. Yani söyleşi de yap dedi bana. Yani Feridun söylüyor bunu.
Evet, evet.
Bu söyleşilere de yaptık biz. İzleyiciler müthiş etkilendiler, izlediler.
Ve dolu dolu salonlarda yaptınız.
Evet, dolu dolu salonlarda yaptık ve bunlar kayıt edildi.
Evet.
Yani IFSA olsun, IFSAK kayıt etti, Yapı Kredi kayıt etti. İşte üçüncü aşamada Feridun dedi ki, Lütfi bu böyle bir yazar portreleriyle bir kitap yaparsan çok önemli olmaz. Ama söyleşilerle beraber bir kitap yaparsan, yani tamamen onun fikri, bu çok etkili ve kalıcı olur ve de benzeri olmaz dedi. Herkes Müge İplikçi ile konuşur, işte yaşamını alır, yaşamını sorgular, bir araştırma yapar, yazar. Ama Müge İplikçi ile birebir konuşursan, sorular sorarsan ve böyle bir kitap yaparsan bu kalıcı ve etkili olur dedi.
Evet.
Gerçekten doğru söylemiş. O şimdi bu söyleşileri herkes okuyor, biliyor musunuz? Yani okuyor.
İlginç bu.
Evet, evet okuyorlar.
Gerçekten ilginç. Bu sizin başarınız Lütfi Bey.
Evet, bana soruyorlar yani. Yani sizin işte orada geçen şeyleri soruyorlar bana. Onun için o tamamen onun fikriydi. Ve de çok mutlu oldum ben. Yani gerçekten çok mutluyum. Neden? Bir dönemin 20 yazarının hem portreleri var, hem fotoğrafları var ve ayrıca da başka bir şey daha yaptık biz. Dedik ki Müge İplikçi'yi ben ofisine gittim, çektim ama Müge İplikçi İstanbul'da nereyi seviyor? Mesela siz dediniz ki Kadıköy.
Ve martılar ve deniz. Evet.
Martılar dediniz. Kadıköy'e indik.
Evet.
Siz o martılarla beraber çektim. O denizin öbür yakasına geçtiniz, yürüdünüz taşların üzerinden. Yani sevdiğiniz mekanlarda da çektik. Bu da çok enteresan oldu. Bütün 20 yazarın hepsini Doğan Hızlan'ın haricinde. Doğan abi hiçbirine gelemedi. Sadece onun bir yazısını kullandık bu kitapta. Ama çok destekledi. Kitabın ön yazısını yazdı. Yani ben çok mutluyum. Çünkü gerçekten bir dönemin 20 yazarının görselleri ve sözleri bu kitapta var.
Sadece görseller ve sözler değil, kişisel olarak bir okur bazında baktığımda onların yaşamlarına da giriyorsunuz.
Evet.
Gündelik hayatlarına giriyorsunuz ve o hayatlar içerisinde o normal anların aslında neye tekabül ettiğini de görüyorsunuz.
Evet.
Bu sizin başarınız.
Düşüncelerini soruyorum.
Evet.
Estağfurullah yok. Başarı falan ben onu sizler olmasaydınız, sizler bu sözleri söylemeseydiniz benim bu kitabım bir şey olmazdı. Şimdi ve bir sorumluluk duymaya başladım şu anda. Nasıl bir sorumluluk?
Nasıl hakikaten?
Evet.
Her yazarın 50 fotoğrafı var. Avrupa normlarında yapıldı. Yani Ayhan Altun denen bir arkadaş bunları ravlarını Avrupa normlarında yaptı. Sizin 50 fotoğrafınız duruyor. Ben şimdi sorumluluk duymaya başladım. Bunlar bende ne olacak? Bu 50 yazarın fotoğrafları. Şimdi onu araştırıyorum şu aşamada. Bir noktaya geldik. Cumhuriyet Kitap'tan Gamze Aldemir. Dedi ki abi ya bizim arşivimize verebilir misin dedi. Dedim ki hiç düşünmeden veriyorum dedim. Vereceğim dedim. Şimdi onlara vereceğim. Yani o 20 yazarın fotoğraflarını belki 10'ar, 15'er ya da 20'şer fotoğraf vereceğim. O arşivde duracak. Ama Cuma günü Gamze Hanım'la randevum var. Acaba Gamze Hanım oraya verirsem bu fotoğrafları başka bir kuruluşlar, yani başka edebiyat dergileri, sanat dergileri isterlerse onlara verebilecek mi? Yani onu araştıracağım. Çocuklarıma da zaten vasiyetim diyeyim artık. Dedim ki eğer ben ölürsem bu fotoğraflar sizde, hiç kimseden telif falan alınmadan bu yazarların fotoğraflarını vereceksiniz. Yani benden sonra o çocuklarım yönetecekler ve herkese bu fotoğrafları verecekler.
Anladım.
Yani sanat dünyasının şeyine sunduk biz bunu.
Evet.
İşin, yani beni mutlu eden yönü de o.
Evet.
Şimdi Cuma günü götüreceğim, Cumhuriyet kitaba vereceğim. O kullanacak. İşte yani bu beni, evet halka açıyorum.
Halka açıyorsunuz, tamam.
Bu beni çok mutlu ediyor.
Anladım.
Yani bu böyle bir şey yaptığım için. Ve şimdiye kadar da yani 3-5 işte Özdemir abinin mesela şeyleri yayınlandı.
Evet.
Cumhuriyet Kitap'ta sayfalarda yani kapak oldu falan. O fotoğraflar hep benim fotoğraflarım. Ama ben onlar yayınlanınca çok mutlu oluyorum. Çok mutlu hissediyorum kendimi.
Evet, şimdi bugün sevgili kameraman arkadaşım Zeynep Asutay'la birlikte geldiğimizde, bizi karşıladığınızda o kadar güzel bir heyecan vardı ki gözlerinizde. Hatta Müge az önce Ayşe Kulin buradaydı <laughs> diyerek söze başladınız. Ve sanırım sadece yazarlar değil, aynı zamanda fotoğrafçılar da çok ilgi gösterdi. Kaldı ki fuara gelen, biz demin gördük, sayısız genç insan, aslında yaş da belli değil, geniş yelpazede bir okur kitlesi o fotoğrafların altında oturuyorlar, yemeklerini yiyorlar, <laughs> dinleniyorlar vesaire. Çok yani güzel bir buluşma olmuş.
Dün sosyal medyada yayınladım. Şimdi bu kitabı aldım, çıktım çocukların ortasına. Çocuklar dedim bakın bugün ben size öğretmenlik yapacağım. Ve bu kitabı anlattım. Böyle kitap elimde ve sosyal medyada.
Şöyle tutarak değil mi?
Evet tutarak paylaştım.
Şöyle. <laughs>
Ve çocuklar dinlediler beni. Anlattım onlara işte bu.
Okumalarını söyledim, okuyun dedim. Bak şu yazarları tanıyor musunuz dedim. İşte şunu okuyun, bunu okuyun. Yani bayağı bir ders yaptım orada sanki.
Evet.
Böyle bir sergi oldu.
Peki şimdi mesela bunu almak isteyen birileri olursa, diyelim ki bizi izleyenler nasıl ulaşabilirler bu kataloğa?
Şimdi bu şu anda bütün kitap sitelerinde var.
Evet.
D&R'larda da var.
Evet.
Oralardan diledikleri gibi şimdilik biliyorsunuz böyle tirajı yüksek olmayan yazarları ancak hani istek yaparak alıyorlar.
Evet.
Onun için bu kitabı da sipariş verecekler internet sitelerinden alacaklar. Yani herkes ulaşabilir, herkes alabilir.
Kesinlikle şöyle söyleyeyim, ulaşabilir bir tadı, lezzeti var. Bir de onu ifade etmek lazım. Kağıt zammının bu kadar yüksek noktalarda seyrettiği bir dönemde çok iyi bir basın bu.
Evet. Yani aslında Bülent Ünal'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü onun sayesinde oldu. Onu söylemedik. Şimdi bu projeyi yaptım ben. Bülent abi bir maket de yaptım. Bülent abiye geldim. Dedim ki Bülent abi ben bu yazarlar projesini yaptım. Ama ben TÜYAP'ta olmasını istiyorum.
Hı.
Bunun kitabı da yayınlanması lazım. Ne diyorsun? Yap dedi, hazırla getir dedi, basacağız dedi.
Evet.
Ve çok yiğitçe getirdim. Matbaaya telefon edildi. Parası ödedi, hemen anında ödedi. 600 tane kitap basıldı. Bir bölümü 300'ü onda, 300'ü bende. Şimdi o TÜYAP'ta koyuyoruz. Misafirlerin olduğu bölümü herkes alıp gidiyor. Yani herkes çok mutlu.
Herkes yok.
Bülent abi de mutlu, ben de mutluyum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Son olarak şunu sorayım. Yeniden fuardayız ve fuarda olmanın hem yorucu ama aynı zamanda da insana verdiği o heyecanı hep birlikte yaşıyoruz. Biz buna eve dönüş diyoruz bir nevi. Siz bu eve dönüş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya benim eve dönüşüm devam edecek biliyor musunuz? <laughs> Şimdi İlber Ortaylı geldi. Onu görünce heyecanlandım. Hemen birkaç fotoğrafını çektim ve bu kitaba girmeyen yazarlar var. Biraz buruk olan insanlar var. Şimdi kararımı verdim. Şu anda verdim. Çocuklarım duymasın. Beni perişan ederler. <laughs> Sanat insanları ve yazarlar ikinci kitap geliyor.
Diyorsunuz.
Evet.
Bunun da haberini biz yapmış olduk.
Evet, evet.
Tamam, ikincisi geliyor diyoruz.
Geliyor.
O halde Lütfi Bey çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız için, sanat dünyasına verdiğiniz emek için, karşılığı olmayan bir şey aslında. Var olun diyorum.
Ben size Zeytin Dalı'na çok teşekkür ediyorum. Müge İplikçi'ye çok teşekkür ediyorum. Bu zarafetinizle geldiniz, bu röportajı yaptınız. Beni mutlu ettiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Siz sağ olun. Bugün Zeytin Dalı'nda Lütfi Özgünaydın'ı konuk ettik. 20 Yazar projesinin hayata geçişini birlikte kutladık. TÜYAP'ta olmaktan ötürü yaşadığımız mutluluk da cabasıydı. Biraz gürültülü bir yayın oldu sanki ama bunun da bir karşılığı var. Canlıyız ve buradayız diyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkürler ve devam diyoruz okumaya, okumaya, okumaya.